Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşlarımla birlikte bunları açacağız. Aç. Şuraya, şuradan. Şöyle arkadaşlar da göster. Dur bir saniye, markasını göstermeyelim.
Doğru.
Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Ben çekeyim mi istersen?
Bak ne güzel tepsi de çıktı.
Harbiden tepsi de varmış. Ben onu arka plan sanıyordum. Bir saniye arkadaşlar, biz çıkarız. Evet arkadaşlar, biz şöyle açtık.
Üstünden çıkartıyoruz.
Aç.
Biraz devrildi.
Biraz daha aldı. Heh.
Evet, bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle bardaklar var.
Evet.
Şöyle yapalım.
Buna da çay koyuluyor.
Bence güzel bir
Şöyle.
Bu da arkadaşlar şunu söyleyeyim mi?
set.
Bu şekerlik.
Evet, aç.
Açılmıyor. Ha. Biraz zor.
Böyle kapat.
Bu da böyle <laughs> şeker almak için arkadaşlar.
Evet.
Ee, şöyle de tabakları var.
Şöyle koyuluyor
Dört, dört
Evet.
açıkçası.
tane tabak, dört tane de bardak, bir, bir çaydanlık, bir tepsi.
Bir tane de şey. Bir tane, evet, bir tepsi.
Şöyle biz açalım.
Tepsisi çıkması biraz açıkçası kötü gibi olmuş.
Bence güzel.
Ama tepsi güzel yani.
Aynen. Şimdi tepsi, bakalım tepsi nasıl?
Evet, tepsi.
Oo, oha çok iyi ama cam gibi.
O. Anne,
Sen buna dikkat et.
Tamam, dikkat edin.
e, kardeşim falan
Arkadaşlar şöyle.
Şöyle bir tane daha var. Şöyle iki tane orada.
oradan tabakları çıkar.
Biraz çıkart.
Dur dur, bantlı oralar. Şunu <laughs> dur.
<laughs>
Heh. Şöyle arkadaşlar. Mesela oyna, aynen.
Şöyle kuralım biz.
Oynarken şunu alalım.
Aynen, ben kafelerim trende.
Oynarken şöyle kurabilirsiniz siz de alırsanız eğer. Şöyle hepsinin dört tane de çay kaşığı bulunmakta bu arada.
Evet. Evet. Biraz dağıldı arkadaşlar, özür dileriz değil mi?
<laughs> Ama sorun yok.
Şöyle koy.
Ay.
Ben onu koymuştum, öyleydi.
Şöyle
Şöyle nereye koyayım? Nasıl yani?
bak, şunu kaldır, şöyle koy. Koy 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 koy.
O da işte
İşte şuraya falan koyarız.
Arkadaşlar şöyle tutar mısın? Küçükten çek, küçükten çek. Kanka çok yukarı kaldır. Şöyle arkadaşlar, böyle oynarken taşıyabilirsiniz ama e, şöyle altındaki şeye dikkat edin. Çünkü biraz cam gibi yani, biz bir dokunduk, dokusuna falan baktık şimdi.
Evet. Bir plastik cam gibi.
Aynen. Şöyle. Hatta bir saniye, arkadaki fotoğrafı gösterebilir miyim? Bakın şöyle ya da vişne suyu da olabilir, bilmiyorum.
Evet, çay içiyorlar burada. Evet.
Böyle arkadaşlar, böyle doldurabilip oynayabilirsiniz. Yani gerçek set. <clears throat> Neyse işte böyle oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
İçine böyle küçük küp gibi şeyler koyup ya da boncuk koyup böyle karıştırabilirsiniz. Çok güzel olur.
Evet.
Yani böyle oynayabilirsiniz. Şöyle içiyormuş gibi falan yapabilirsiniz.
Evet.
Şöyle göstereyim size içine.
Hayır.
Ee, şu çaylar, şu çay bardakları da aynı cam gibi ama değil.
Evet. Ama siz gene de dikkat edin yani alırsınız.
Evet. Çünkü cam plastik gibi benziyor az sonra söyleyelim.
Yani şöyle oynayabilirsiniz. Güzel. Ee, şu, şu kaşıklar biraz gerçekçi değil sadece. Tamam, küçükten devam ediyorum. Ya bunlar biraz böyle gerçekten oyuncak ama gerçekten tepsi yani gerçek hayatta da belki kullanabilir. Bardaklar da öyle.
Bardaklar gerçek hayatta kullanılır tabii bu.
Yani e, bu tepsiyi kullanabilirsiniz
Ama böyle iyice temizlemek lazım.
Evet.
bence.
Evet.
Yani gerçekten.
Ama iyice te ama arkadaşlar iyice temizleyin yani.
Dedim zaten kanka. Aynen.
Plastik ya, e, zararlı plastik.
İyice temizlemeniz lazım. Bir de kokarsa yani daha kötü olur.
Evet.
Şöyle göstereyim. İçi bayağı büyük yani. İçine böyle su falan koyabilirsiniz mesela lazım olsa.
Ar-
Şuraya böyle boncuk gibi dediğim gibi.
arkadaşlar arkadaşlar bunu iyi yıkayın çünkü plastikler.
Tekrardan boncuk gibi şeyler koyabilirsiniz. Şöyle. Küçük dedim ben de söyledim. Zaten e, çoğu kişi artık kullanmaz. Çünkü bayağı yani çok fazla küçük çocuk yok artık.
Bence iyi.
Ama mesela şeker yoksa ben şöyle de kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bardaktan işte alıyorum.
Evet.
Ama yani şunu şöyle eğer içine koymak istemiyorsanız şöyle koyabilirsiniz. Böyle çıkartıp kullanabilirsiniz. Böyle daha çok bu arada açılım videoları isterseniz küçük de hayır. Ee, böyle daha çok e, şey açılım videosu isterseniz çekeriz arkadaşlar oyuncakları alıp.
Evet.
Ayrıca şöyle iç içe girebiliyor, aşırı iyi o aktivite.
Bakabilir miyim?
Evet. Şöyle arkadaşlar giriyor.
Evet, aşırı iyi.
Ama yani de gene de koymayın bence. Bir de şey şekilleri güzelmiş.
Ama tabaklar falan yani pek gerçeğe benzemiyor.
Evet, anca evcilik falan oynarken kullansın.
Ama şey, ama şey arkadaşlar, şu bardak iyice benziyor yani.
Ee, şu tepsi falan benziyor ama diğerleri pek benzemiyor açıkçası.
Yani bardak bardaklar şöyle diyeyim.
Açıkçası bardak biraz benziyor.
Ee, günümüzde kullanılan bardaklara benziyor.
Bardaklar bardak. Evet. Evet. Tepsi de bence öyle.
Evet.
<clears throat> Tepsi yani güzel.
Evet.
Evet, ben tepsiyi beğendim.
Tamam abi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir de tepsi hepsini şöyle tek tek kameranın önüne getirip göstereceğim. Tepsi böyle.
Bence tepsi tam gerçek gibi.
Evet, bir de güzel.
Dokusunu siz de anlasaydınız keşke. Bir de arkasına bakın.
Evet.
Gerçekten güzel.
Arkasında dok evet, dokuzu aşırı iyi.
Bir de şuraları gerçekten bayağı geniş. Yani eli e, şiş olanlar falan varsa sar. Bakın benim elime şöyle geliyor bile.
Ben de göstereyim ben. Bakın aşırı iyi.
Özellikle küçük çocuklar için onların parmakları falan küçük olduğu için daha iyi sar. Şimdi e, sıra bundan.
Çaydanlık pek açıkçası benzemiyor bence.
Evet, benzemiyor zaten, normal benzememesi.
Çünkü zaten büyük.
Ve şöyle aslında bu gerçek çaydanlık da olabilirdi ama çaydanlıklar iki katlı olduğu için gerçekleri Öyle.
Evet. Üç katlı da oluyor bazıları.
Ya genellikle gri oluyor benim bildiğimde, hepsi öyle.
Evet.
Ama bu da güzel.
Evet.
Yani
Evet, gri setini görmüştüm ama bu seti daha iyiydi.
evet, bence de yani küçük çocuklar için bu daha iyi. Şöyle göstereyim. Hiç sadece şurada bir çizik var, ondan bir şey olmaz. Onun dışında içi falan gayet büyük ve güzel. Bunda çok güzel şeyler yapılır mesela.
Evet. Arkadaşlar mesela şu kadarcık bir, bir şey, şu kadarcık bir şey sıkışırsa hemen çıkar içinden.
Evet. Zaten şöyle yaptığında büyük bir genişliği olduğu için hemen çıkar.
Evet.
Ve zaten şuradan da çıkar o şey.
Ama şey, e, kardeşleriniz varsa biraz dikkat edin.
Evet. Küçük bebekler falan varsa evinizde.
Evet.
Bence sıra bunda olmalı. Bu da bence pek benzemiyor.
Evet. Ama yani kullanılır bence.
Evet, kullanışlı.
Zaten bakın arkadaşlar, set olduğu aşırı belli. Bardakların burasında da böyle şekiller var. Ee, şey şekerliğin buralarında böyle şekiller var.
Evet.
Arkadaşlar kullanışlı bir de.
Aynen, bundan bir iki set falan alırsanız daha güzel olur.
Evet.
Böyle
Ama bence
Birleş
çok mesela çok fazla arkadaşınız
bir set gene iyi.
bir
varsa onlar çay vakti yapmak istiyorsanız bence e, garanti bu setlerden alın.
bunu evet.
Güzel olur.
İstiyorsanız gri setten de alabilirsiniz.
Evet, gri set daha gerçekçi olur. İsterseniz yani büyükseniz gerçeklerini alın. Yani şimdi bence tabakları geçelim. Şöyle tabakları toplayalım.
Bence.
Tabaklar pek benzemiyor bence şöyle.
Ama yani böyle mesela küçük atıştırmalıklar kullanmak, e, ikram etmek için kullanılabilir.
Çok az benziyor. İdare eder.
Hiç benzemiyor bence.
Evet, benzemiyor.
İdare eder ama.
Aynen, idare eder diyelim.
Çünkü benim bildiğim e, çoğu biri gri olur, beyaz olur falan öyle,
Beyaz, evet, evet.
Aynen.
şeffaf olur.
Ama benim annemin pembe tabakları var arkadaşlar.
Hmm.
Onlar da kahve fincan şeylerinden çıktığı için normal.
Evet.
Şöyle.
Normal. Benim annemde de var.
dört adet çıkıyor arkadaşlar içinden. Bu arada e, şeyleri söylemeyi unuttuk.
Siyahlısı da oluyor.
Çaydanlıktan ve şekerlikten bir tane çıkıyor. Tabaklardan dört tane, tepsi bir tane. Ee, şöyle bardakları alalım. Bardaklardan dört tane.
Bardaklarda kullanışlı.
Bence bardaklar gerçekten kullanışlı çünkü şuna
Evet.
Ben bardaklara on puan veriyorum.
bakın yani.
Çok beğendim.
Arkadaşlar bu arada şey gerçekte de kullanabilirsiniz bunları yani.
Tam küçülterek ilk kez söyledik. Yani şöyle güzel bir şey var. Ya bunu e, bulaşık makinesinde yıkasanız daha güzel gider.
Evet.
E, böyle plastik şeyleri, kokuları falan. Şöyle göstereyim. Üstünde şöyle duruyor. Bence gayet güzel. Bir de üstüne şöyle eklersek daha güzel.
Bence de. Evet.
Neyse, şimdi şöyle bardakları da köşeye çekelim.
Şimdi kaşıklarda.
Kaşıklar da gene bardaklar ve tabaklar gibi dört adet. Bence kaşıklar kullanılmaz. Ama eğer küçük e, hap gibi şeyler yutuyorsanız arkadaşlar kullanışlı olabilir. Ya da küçük kardeşiniz varsa, yani böyle ne bileyim küçük şeyler sadece yutabiliyorsa öyle.
Evet.
Evcilik falan oynamak istiyorsanız yani bu
Arkadaşlar ağzını,
Aynen.
kullanışlı.
ağzınız küçükse bununla içebilirsiniz mesela.
E, arkadaşlar şöyle, şimdi canınız çektiyse özür dilerim. Mesela e, şöyle diyeyim, poğaça yapıyorsunuz. Düşünün, pardon bu arada arkadaşlar canı çeken için tekrardan. E, zeytinin o kabuğunu ayırmak için şöyle bölebilirsiniz. Mesela bunlar yemekler için lazım oluyor. Ya da mesela bebekler ya da kediler, be-, benim minnoş işte biliyorsunuz. E, o dondurma yiyor. Yani bunu da verebilirsiniz. Tabağa da koyabilirsiniz. Biz şey ta-, e, çay tabağını koyuyoruz. Şöyle görünüyor arkadaşlar. Bir saniye hepsini koyalım. Şöyle. Böyle güzel.
Sırada bunda.
Evet. Evet, bundan sonra bitiyor arkadaşlar. Bence bu gayet güzel, kullanışlı ama biraz tutması zor. Ee, ne bileyim, noodle gibi falan.
Evet. Bakın şöyle. E, ama şöyle tutmayın. Parmağınız sıkışabilir.
Evet arkadaşlar, öyle tutmayın. Siz şöyle yapın, bakın böyle tutun. Mesela şuraya bir şey koyalım. Küçük bir şey yok mu?
Ee, şey, durun ben şundan şunu yırt.
Ha şu tamam. Arkadaşlar <laughs> şimdi şuna, yok bu buraya sığmıyor. Başka bir şey? Kanka lazeri versene.
Defne dur ben. Defne dur, kutudan bir parça yırtayım.
Tamam tamam buldum.
Al.
Şimdi bakın şöyle alıyorsunuz. Böyle çok çok kullanışlı bir şey bence, güzel.
Bence de.
Güzel yani. Bu, bu kullanılır gerçekten ama pek kullanılmaz gibi de. Çünkü küçük, gerçekleri büyük, böyle büyük eşyalar. Kanka şuraya tut. Böyle gerçekleri genellikle büyük <laughs> eşyalar olduğu için öyle arkadaşlar. Yani şimdi puanlayalım. İlk önce tepsi.
İlk önce ben
Tepsiye ben on puan veriyorum.
ben de ben de dokuz puan.
Tamam, on. Tamam. Ben de on veriyorum. Ee, sonra çaydanlık demiştik. Çaydanlığa ben beş veriyorum. Yani dört veriyorum. Çünkü yani böyle bizim <clears throat> günümüzde kullanan, e, Türk kadınların kullandığı mutfakta bu kadar şişecek bir şey yok.
Ben ben de dört veriyorum yani.
Ben e, yani bazıları böyle süs gibi, e, bazıları e, süs gibi şeyler falan oluyor böyle. Ben yani o yüzden altı veriyorum.
Aynen.
Çünkü biraz güzel.
Mesela anneannemkiler benim çiçekli biri.
Hmm. Tamam. Ay, pardon arkadaşlar.
Evet, işi açayım ben.
Şimdi ikinci olarak bunu demiştik. <coughs> Bu arada <coughs> üçümüz biraz hastayız, o yüzden biraz öksürürsek kusura bakmayın.
Evet.
Yani ben buna dört, gene dört veriyorum.
Bence
İçi bayağı güzel.
ben buna beş veriyorum.
Bence de.
Çünkü e, tam şu e, şuraları falan e, değişik geldi bana.
Ben de
Aynen.
Normal günümüzde kullandığımız gibi değil yani.
Aynen.
ben de altı veriyorum.
Tamam. dört, beş, altı. Sonra tabaka, tabaklara demiştik. Tabakları şöyle dizeyim tekrardan. Ben tabaklara sıfır veriyorum. Hiç beğenmedim. Yani çocuklar için güzeldir.
Ben de.
Bir de pembe zaten.
Ben ben de e, sıfır veriyorum.
Ben tutayım.
Yani ben bir veriyorum.
Ben aslında yani biraz ben
Evet arkadaşlar, şimdi sıra sende.
Ben ee, ya da sıfır veriyorum.
Tamam, şöyle toplayalım.
Sıra bardaklarda. Şöyle dizelim.
Of, çok güzel.
Şimdi ben buna onda on veriyorum. Allah, bardak yürümeyi öğrendi. <laughs>
Ben buna e, on veriyorum ben de.
on yıldız veriyorum ben.
Ben de on yıldız. Ben hatta yirmi yıldız bile verebiliyorum.
Tamam tamam, abartmayın arkadaşlar. Ha, bar şey bardak demişim.
Çatallar.
Şu çatal.
Ay çatallar.
<laughs> Çay kaşıkları.
Özür dileriz arkadaşlar.
<laughs> Çay kaşıkları. <laughs>
<laughs> Özür dileriz.
Önemli değil, değil. Evet, şimdi ben bunları dört, ben buna iki veriyorum.
Ben buna yani üç veriyorum çünkü bu kadar yapmışlar.
Ben e,
Yani biraz da güzel olmuş işte.
evet ben de işte dört veriyorum. O kadar uğraşmışlar diyelim.
Ee, şimdi sıra bunda, bu son.
E, ben buna hmm, şey veriyorum. on. Çünkü çok kullanışlı gözüküyor.
Ben buna dokuz veriyorum çünkü yani e, biraz yani bana kullanışlı geldi.
Ben buna iki veriyorum çünkü yani biraz kullanışlı. Mesela bakın. Burunu da tutabiliyor. Ama bunu elle tutmak diye bir şey de var. Yani adamlar gene uğraşmış. Bayağı yapmışlar. Güzel çalışıyor. O yüzden yani fake demediler bize Allah'tan.
Evet, ben de dokunayım. Durun, bakın şöyle.
Şöyle. Yani ondan iki veriyorum.
Yani evet, sesi de iyi.
Sesi de iyi, evet.
Ben sesine bayıldım.
Ee, şimdi arkadaşlar kapanış yapacağız, o yüzden biraz bekle. üç. Evet arkadaşlar, bugünden bu kadar olsun. Çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. I love you.